Galatasaray'ın biliyorsunuz sağ bekinde bir sorun var. Sağ bekinde Sacha Boey'un gitmesinden sonra Galatasaray bu noktayı doldurmakta çok önemli bir şekilde zorlandı. Galatasaray bunun için bu kanada Kopenhag'da oynayan 21 yaşında Danimarka milli takımının sağ beki Jelert'le ilgileniyor. Jelert çok önemli bir oyuncu. Ferdi Kadıoğlu gibi bindirmeleriyle ünlenen Jelert, savunmadan hücuma doğru sürekli top taşıyan, pas trafiğini çok iyi bir şekilde sağlayan, defansta sert savunma etkinliğiyle ön plana çıkan bir oyuncu. Galatasaray bu transfer için toplam 10 milyon euro gibi bir değeri Kopenhag'a verme kararı aldı. Kopenhag bu transferi doğruladı. Kopenhag resmi girişimlerin olduğunu, bu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini önümüzdeki günlerde belli olacağını resmen resmi bir şekilde açıkladı. Özellikle Okanburuk bu transferin gerçekleşmesini çok istiyor. Çünkü Galatasaray'ın sağ bekinde gerçekten büyük bir sıkıntı var. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Türkiye Kupası'nda hem de Süper Lig'de mücadele edecek olan Galatasaray'ın kesinlikle bu kanadı etkili bir şekilde kullanması için sağ bek özelliğinde üst düzey bir oyuncu alması gerekiyordu. 21 yaşında ve çok önemli bir oyuncu. 97 maça çıkmış, 9 tane gole etki etmiş. Çok önemli nitelikte bir oyuncu. Galatasaray bu transferin gerçekleşmesi için Okanburuk futbolcularla görüşmüş. Futbolcusunun kendisiyle anlaşma sağlanmış. Kulüple anlaşılması durumunda futbolcu Galatasaray forması giyecek. Eğer bu futbolcu Galatasaray forması giyerse emin olun bu futbolcu en az 20 milyon euro ile Galatasaray'dan ayrılır. Onu söyleyeyim. Ve Galatasaray'ın sağ bek sorununu da ortadan kaldırmış olacaktır. Buna eminim.